Sevgili seyirciler, bu akşam bir ilk yaşanıyor. Türkiye'nin en geniş kapsamlı deprem tatbikatı Düzce depreminin yıl dönümünde gerçekleştiriliyor. Şimdi kameralarımızı İstanbul afad Eğitim Merkezi'ne çeviriyoruz. Hem tatbikatla ilgili bilgileri hem de oradaki son durumu Ebrar Ak'tan alacağız. Merhabalar Ebrar. afad Eğitim Merkezi'ndesin. Bize neler aktaracaksın?
Şu anda tatbikatın başladığını sizlerle paylaşabiliriz. afad Eğitim Merkezi'ndeyiz ve hemen görmüş olduğunuz gibi arkamızda duyurunun gelmesiyle birlikte vatandaşlar güvenli bir bölge olarak seçtikleri o e, büyük malzemelere dokunarak, tutarak ve şu anda o tatbikatı gerçekleştiriyor. Çök, kapan, tutun deprem tatbikatını şu anda afad Eğitim Merkezi'nde gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Evet, hemen görmüş olduğunuz gibi şu anda o deprem simüle ediliyor aslında bir nevi bakıldığında. Hemen e, büyük cisimlere sunarak vatandaşlar, buradaki görevliler e, ve sağlam bir nesnenin yanında ya da altında çökerek sırt pencerelere dönük şekilde kapanarak baş ve boyun düşme ihtimali olan cisimlerden, cisimlerden korunuyor ve şu anda da sarsıntı sona erene kadar yatak veya oturma grubu gibi ağır ve büyük eşyalara tutunup bekliyorlar. Hemen görmüş olduğunuz gibi şu anda çök, kapan, tutun deprem tatbikatı afad Eğitim Merkezi'nde gerçekleştiriliyor. Aynı zamanda duyurular da yapılıyor. Tüm yurt genelinde gerçekleşen duyurulardan bahsediyoruz. Öncelikle telefonlara mesaj gelmişti ve bunun yanı sıra camilerden, belediyelerden, hoparlörlerden de e, duyurular yapılmıştı ve şu anda da çök kapan tutun hareketiyle e, biterek ve şu anda e, bu durumu da aslında alkışlarla bir nevi kutluyorlar. Hayat kurtaran, aslında hayat üçgeni dediğimiz o anı ekranlarınıza getirmiştik sizlerin. Kalın büyük anı aslında bir nevi yaşadılar, hissettiler. Türkiye'nin acı gerçeği olan deprem bir kez daha bu noktada hatırlandı diyebiliriz. Evet, şunu söyleyelim. Türkiye'nin en geniş kapsamlı deprem tatbikatından bahsediyoruz ve işte bu deprem tatbikatında da afad Eğitim Merkezi'nde şu anda o anlar tekrardan hatırlandı ve buradaki tatbikat da başarılı bir şekilde gerçekleştirildi. Ee, şu anda da afad Eğitim Merkezi'nde e, o tatbikatın gerçekleştirildiğini söyleyerek sözü tekrardan merkeze size bırakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.